Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalıma hoş geldiniz. Şok Market'in resmi katalogtan olan on sekiz otuz bir Aralık tarihlerinde geçerli olacak aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet dostlar, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Mezzetten meze çeşitleri gelecek, iki yüz gramlık paket fiyatları yirmi dokuz doksan olacak. Süperfresh'ten pizza gelecek, dörtlü avantaj paketindeki fiyatı yüz kırk dokuz lira olacak. İnci'den donuk halde parmak patates gelecek, bir kilogramlık paket fiyatı kırk dokuz doksan olacak. Fish Point'ten donuk halde terbiye edilmiş parmak kalamar gelecek, iki yüz elli gramlık paket fiyatı yüz kırk dokuz lira olacak. Balık Dünyası'ndan donuk halde et karides gelecek, beş yüz gramlık paket fiyatı yüz kırk dokuz lira olacak. Şekeroğlu'ndan sıra etsiz çiğ köfte gelecek, beş yüz gramlık paket fiyatı elli dokuz lira olacak. Süperfresh'ten yirmili paketinde milföy hamuru gelecek, bir kilogramlık paket fiyatı altmış dokuz doksan olacak. Pınar'dan dondurulmuş yarım hindi gelecek, kilogram fiyatı iki yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Aytaç'tan bir alana bir bedava piliç sosis gelecek, üç yüz gramlık paket fiyatı altmış beş lira olacak. Leo'dan salamura siyah zeytin gelecek, beş yüz gramlık cam kavanozundaki fiyatı yetmiş dokuz doksan olacak. Leo'dan kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin gelecek, dört yüz gramlık cam kavanozundaki fiyatı altmış dokuz lira olacak. Aytaç'tan geleneksel dana sırt pastırma gelecek, yüz gramlık paket fiyatı yüz kırk dokuz lira olacak. Lezzetlim'den dilimli pastırma gelecek, yüz yirmi gramlık paket fiyatı yüz otuz dokuz lira olacak. Maret'ten hindi füme gelecek, yüz on gramlık paket fiyatı otuz beş lira olacak. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerime sunmaya devam ediyorum. Destekleriniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Piyale markasından pesto makarna sosu gelecek, yüz doksan gramlık cam kavanozundaki fiyatı yetmiş dört doksandan satışta olacak. Piyale markasından Napoliten makarna sosu gelecek, üç yüz kırk gramlık cam kavanozundaki fiyatı yetmiş dört doksandan satışta olacak. Anadolu mutfağından yerli pilavlık pirinç gelecek, iki buçuk kilogramlık paket fiyatı doksan beş liradan satışta olacak. Anadolu mutfağından tarçın gelecek, doksan gramlık paket fiyatı yirmi bir doksan olacak. Anadolu mutfağından kuş üzümü gelecek, yetmiş beş gramlık fiyatı yirmi altı doksan olacak. Anadolu mutfağından dolmalık fıstık gelecek, yirmi beş gramlık fiyatı elli bir doksan beş olacak. Anadolu mutfağından tane karabiber gelecek, elli sekiz gramlık özel öğütücü şişesindeki fiyatı kırk üç doksan beş olacak. Altın Kılıç'tan gurme eski kaşar peyniri gelecek, üç yüz gramlık paket fiyatı doksan dokuz liradan satışta olacak. Mis'ten rende mozzarella peyniri gelecek, yüz elli gram paket fiyatı kırk iki doksan olacak. Mis'ten süzme yoğurt gelecek, dokuz yüz gramlık kovasındaki fiyatı yetmiş iki elli olacak. Mis'ten bir başka ürün var, çikolatalı puding gelecek, beş yüz gram fiyatı yirmi dokuz elli olacak. Danone'den çilek aromalı çıtırdat yoğurt gelecek, doksan gramlık paketindeki fiyatı on altı elli olacak. Bizim Vatan'dan mısır konservesi gelecek, dört yüz gramlık fiyatı yirmi altı elli olacak.
Bizim Vatan'dan bezelye konservesi gelecek sekiz yüz otuz gramlık fiyatı yirmi yedi doksan olacak. Bizim Vatan'dan soya sosu gelecek iki yüz elli mililitrelik özel şişesindeki fiyatı otuz dört doksan olacak. Bizim Vatan'dan çubuk salatalık turşusu gelecek dokuz yüz yirmi gramlık cam kavanozundaki fiyatı altmış dokuz lira olacak. Bizim Vatan'dan közlenmiş biber gelecek altı yüz seksen gramlık cam kavanozundaki fiyatı elli dört doksan olacak. Doğanay markasından acılı ve acısız şalgam suyu çeşitleri gelecek özel şişesindeki iki litre fiyatları kırk dört doksan beş olacak. Kapi'den limonata çeşitleri gelecek bir litrelik şişesindeki fiyatları yirmi beş elli olacak. Kola Turka'dan özel şişesinde kola gelecek iki buçuk litre fiyatı otuz sekiz lira olacak. Mon Amour'dan Roll On Lip Gloss gelecek fiyatı otuz yedi doksan olacak. Mon Amour'dan likit tüp allık çeşitleri gelecek fiyatları yetmiş dokuz doksandan satışta olacak. Mon Amour'dan Super Stay Full Lash Maskara gelecek fiyatı seksen dokuz doksan olacak. Mon Amour'dan Aloe Vera Lip Oil gelecek kırk dokuz doksandan satışta olacak. Head and Shoulders'tan şampuan çeşitleri gelecek üç yüz otuz mililitrelik özel şişelerindeki fiyatları doksan dokuz yetmiş beş olacak. Schwarzkopf'tan palette saç boya çeşitleri gelecek adet fiyatları seksen dokuz liradan satışta olacak. Garnier'den makyaj temizleme suyu gelecek dört yüz mililitre özel şişesindeki fiyatı doksan dokuz doksandan satışta olacak. Paşabahçe'den iki yüz altmış cc hacminde Eco altılı su bardağı seti gelecek yüz on dokuz liradan satışta olacak. Paşabahçe'den yüz yetmiş cc hacminde heybeli çay bardağı seti gelecek doksan dokuz doksan beş liradan satışta olacak. Hayvan şekilli kupalar geliyor, adet fiyatları yüz doksan dokuz lira olacak. Kadınlar için aksesuarlı peluş terlik gelecek yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Kadınlar için bir başka ürün var, farklı beden ölçülerinde ikili ribanalı bato silipler gelecek yetmiş dokuz doksan beşten satışta olacaklar. Erkekler için lacivert renginde farklı beden ölçülerinde boxerlar gelecek elli dokuz doksan beşten satışta olacaklar. Oyun severler için lüks tombala oyun seti geliyor otuz dokuz doksan beşten satışta olacak. Oyun severler için bir diğer oyun olacak plastik okey takımı geliyor dört yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Özellikle yılbaşı için çam ağacı süslemelerinde ve parti gibi etkinliklerde kullanılmak üzere kar spreyi ve konfeti geliyor, adet fiyatları kırk dokuz doksan beş olacak. Evet sevgili dostlar, on sekiz ve otuz bir Aralık tarihlerinde geçerli olacak Şok Market'in resmi katalogdan olan aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.